Evet. Şunların güzelliğine bakar mısın maşallah? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yavru. Bir anne. Oy maşallah. Pis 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 pis. <laughs> Ne kadar güzeller değil mi? Hayat her şekilde her yerde devam ediyor. Gördüğünüz gibi bunlar da başka bir aile. Maşallah maşallah. Allah nazardan esirgesin. Bunların güzelliğine bakın lütfen. Oy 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 oy.